Dostlar, Anadolu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba bölümle sizlerleyiz. Sponsorum Dijipin'den indirimli, komisyonsuz ve güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda Metin ikiye yeni kayıt olacak dostlarım için güvenle kayıt olmaları için aşağıda kayıt linkimiz de var. E, oradan kayıt olabilirsiniz. Sponsoruma da yine aşağıdaki linklerden gidebilirsiniz dostlar.
Hadi bakalım başlasın.
Dostlar hemen şu zırhımızı halledelim. Artı dördünü bastık inşallah, tabi daha da artısına ilerleyeceğiz. E, arttırmalarımızı atalım. E, arttırmalarımızı attık. Arkadaşlar bu ürünümüze çok bir efsun istemiyoruz açıkçası. Çok efsunu herhalde atmayız. on beş şimşek. Bu neyle? Oğlum H P artı S T R geldi. elli S T R. Yani Ninja'da falan böyle bir şey arasan cidden bayağı bir yer biliyor musun? Hidralık zırh yapıyorsun. elli S T R artı H P getireyim desem bayağı yorar. Bayağı yorar. Ee, iki bin E P rüzgar çiftel. Ee, büyü hızı geldi. Büyü hızı absorbe falan S T R. Oğlum hep suralık suralık itemler geliyor. Bize şimşek, büyü hızı, e, şimşek, büyü hızı, E P. Bu tarz bir şey lazım. Büyü hızı ve şimşek öncelikler arkadaşlar. Ee, kılıç, çiftel, bıçak, büyü. V S'lik mi? V S'lik yok, V S'lik yapamam kardeşim. Yo yaparım. Gelirse dururum. V S'lik de olur. Şimşek, pençe, rüzgar, H P geldi. Bıçak, kılıç, ok, H P, H P absorbe. Oğlum item niye gözüme güzel geliyor? Ee, niye bir niye bir gözüme güzel geldi bu item? Çöp değil mi? Çöp. iki bin E P tam oran ya. iki bin E P hep tavlar arkadaşlar beni. iki bin E P'nin özel bir yeri var. E, büyü hızı hiç göremiyoruz. Ateş on beş geldi. Büyü hızı herhalde bizim en önemli öncelikli efsunumuz. Bu kadar efsunlu olmadı. Devam ediyoruz dostlar. Bir yirmi tane daha deneyeceğim. Kolay olur diye düşünüyordum. Çok bir şey istemiyoruz diye. iki bin E P elli S T R. Ya yemin ederim ninja zırhı falan yapsaydık imkansızdı ya. İmkansızdı ya. Ninja zırhı olsa. Bir elli S T R daha geldi. Anasını satayım. Oğlum iteme full S T R gelir. Kafayı yersin ya. Rüzgar, pençe, e, kılıç, bıçak, ok, pençe, büyü, e, kılıç, e, rüzgar, ateş, şimşek. Büyü hızı hiç göremiyorum. Büyü hızı gelmiyor mu ya zırha? Büyü hızımız nerede hocam? Hiç büyü hızı gelmiyor. E, güzel oyunum. on beş şimşek de göremiyoruz hiç ikisini birden. Bir de ikisini birden istiyorum ben. Büyü hızı dört geldi. Yani hem büyü hızını istiyorum hem on beş şimşek istiyorum. Bu düşündüğümden zor mu olacak acaba? Bu umduğumdan zor mu olacak? Galiba. on büyü hızı on şimşek. Oğlum çok çok vasat ya. Çok vasat oğlum, kapat. Çok vasat.
Çok vasat. Ben buna bir biraz giriyorum. Twitch'le birlikte buna bir girelim. Dostlar zırhın efsunla bayağı bir uğraştık gerçekten. Olmadı maalesef. Zırha bari biraz dedim ben herhalde dedim item şeyini sevmedi. Artısını sevmedi. Bazen olur ya. Şimdi bu kırılırsa kesin geçer. Yine kesin geçer diyelim biz. İki tane akimiz eksik. Hemen akik alıyoruz arkadaşlar. Ee, bunun şimdi titan dioksit istediği iki tane titan dioksit istediği katman var. O katman biraz sıkıntı bir katman. Bir de hiç yani üzmeden yedi olması lazım. İnşallah öyle olur. Ee, <clears throat> ucuz bir katmanı yaktı. En önemli sıkıntıyı ben unuttum. Ee, şimdi yılan taşı sorunu var. Biz bunu Alesta'da nasıl çözmüştük? Ee, şeyde çözmüştük arkadaşlar. Bu taş işini. Biz kendimiz bırakıyorduk. Orada çözüyorduk. Ama burada nasıl çözeceğiz? Bilmiyorum. Ee, taş işi sıkıntı. Bak taş işi büyük sıkıntı. Yılan taşım kırk tane var mesela? Var. Ama son arttı. Bu geçerse, o da geçerse en iyi ihtimal yedi yapabiliyoruz değil mi? En iyi ihtimal yedi oluyor. iki tane titan dioksit çok ciddi harcama bu arada. Onu da göstereyim şimdi size. Taşlarını aradan çıkarttık. Titan dioksit cidden iyi harcama. Buyurun göstereyim efendim. Titan dioksitler. Bu fake mi lan? Ha, fake, nasıl umutlandıydım. dört won. Titan dioksit kısmı sıkıntı bir katman. Bu artının geçmesi lazım. Oğlum altısın la. Altısın, üzme la. Demirci el kitabı. Sen on beş fasulyenin itemim, senin bu artı üç gibi olması lazım. Heh. Canını yerim. Bir de burada bizi üzme. Bir de bizi burada üzme. Var mı ürünler üstümüzde? Bir de burada üzme. Başka bir şey istemiyorum. Ne yok la? Desen mi? Vardı sanki taş. Taş var. Parıltılı beyaz da var. Desen yok. Dur hemen kurttan takviye. Arkadaşlar kurtumuzdan yaptık takviyeyi. Hadi oğlum güzel zırhım. Bundan sonra sana bir daha hiç demirci sürmeyeceğim. Tamam mı güzel oyunum? Hadi güzel zırhım. Bura çok iyi oldu. Bura vallahi çok iyi oldu. Düşmesinin üzücülüğü çok yüksekti arkadaşlar. Onu belirteyim. Bundan sonra e, aslında mesela sekiz hiç zor bir artı değil. Taş sıkıntısı büyük. Taş sıkıntısı çok büyük. Nasıl yapacağız orayı bilmiyorum. Çok kolay bir işler değil ama zaten çar şimdi biraz altı yedi falan şey yapar. Çar biraz altı yedi altı yedi takılır. Ritüelimiz mütüelimiz var. Biraz metalimiz de vardır. Ee, bir şeyler düşünürüz. Yani yılan ipeği veriyor Kerem de olay ipek değil ki taş. Taş yok. Arkadaşlar bir tane metal bulduk, bir şekilde biraz düzelttik durumları. Ee, bu da çok tatlı olur gelirse. Bu direkt bizim zırhı geçer. Hatta şu an geçtim acaba. Oğlum hadi lan. Bir de sekize tek lan. Başarısız. Şimdi kurta geçiyorum. Kurttan son denemeler. Bugün artık kapanış saat dörde geliyor. Gece dört oluyor. Enerjim düştü.
Dostlarım şamana girdik. Şey pardon, kurta girdik. Kurtta şimdi ritüel stoğumuz var ama ritüel sanki çift tanelerde daha mı iyi olur gibi düşünüyorum. Soğan kankamın yanına geleyim. Soğan kankamın yanına geldim. Kurtçum bugün senden memnunuz. Senden razıyız. Bize bir güzel bir sürpriz bak. Simyada efsun vermedin de artı basarsın değil mi güzel kurtum benim? sekizini hallet bakalım. Eline sağlık diyelim. Başarısız diyorsun. E, taşımız bitiyor arkadaşlar. Son iki deneme. İpek ve mavi inci çok sorun değil, hallederiz ama taşı işte kasan varsa kasandan almamız falan filan bir şeyler lazım. E, taş işi sıkıntı. Başarısız. Rütele bakalım. Rütel Sevenler Derneği olarak. Rütel'i ben biraz severim. Rütele bakalım. Burayı iyi olmadı. yedi iyi olduydu ama sekiz iyi olmadı hocam. sekiz, üç metal bir ritüel yedi. Şimdilik ben bunları not alırım. Deneyemiyoruz bile. Deneyemiyoruz bile. yedi hali işte biraz altı yediye falan uğraşacağız. Bir şeyler eklemeye çalışırız. Yani şu an zaten bunun sekiz, hatta bu hali bile belki bizim zırhtan iyi olur. Bir tık daha ama şey lazım tabi. Bir iki artı daha lazım. Tam içimize siner. Arkadaşlar bu ara canımız duamız Hüseyin abi oldu. Paslaşıyoruz. Ee, silah basmadır, zırhtır, odur budur. Hüseyin abim de yumurtasal, Alastor yumurtasal bir açım olmuş. İki tane de yumurtası vardı en son hatırladım. Abi dedim, yumurtanın birine dedim sana da çökebilir miyim dedim. Benim dedim bir Alastor'um bile yok dedim. Alim dedi senin dedi canın sağ olsun dedi. Bu ne abi? Cila Cila gibi adam. Heh, tamam. Yumurtamız da burada, bunu açacağız. Hüseyin abinin de çok sevdiği bir parça var. Oraya da bir gönderme yapacağım. Burada kendisine de çok teşekkür ediyorum. Paslaşıyoruz Hüseyin abiyle, pas-, paslaşıyoruz. Yayıncı YouTuber dayanışması. Şöyle kabule basalım. İnşallah kabule basar. Bastı. Hüseyin abinin çok sevdiği bir parça var. Onun ismini yapalım. Bilenler de bilir zaten. Şöyle yaptık. Kızmaz herhalde yani bence. Sonuçta anmaktır yani, güzeldir. E, petimize de bakalım arkadaşlar. Başlangıç olarak biraz sönük başladı. E, zaten üç skill başlar bunlar. Bunlar üç skill başlar. Gel oğlum bakayım neredesin sen? Sanki biraz fındıksın. Ya tabii pet efsunla işine girile... Oo bak fake'ti. Gördünüz mü? Fake'ti arkadaşlar o pazar. Ama bunlara dikkat edin. Metin ikide dolandırıcılar bitmez. Satıcının buraya çar vurmuş, pazar vurmuş sekiz won'a. Böyle şeylere efendim dikkat etmemiz gerekiyor. Tipine bakalım sonnemizin. Sakar olsun, canı sağ olsun, biz bunu hallederiz. Bunun yaşının dolması önemli. Bunun yaşı çok önemli. O yüzden ufaktan yaş almaya başlasın. E, dostlar e, planlarımızı, projelerimize bahsedeceğim. Bunun önemli yerlerinden birisi de Zelkova. Zelkova biliyorsunuz arkadaşlar dayanıklılığımızı yüzde on hasar al, e, daha az hasar aldığımız için çok arttıran bir ürün. O yüzden bunun şimdi ruh taşını halledip ruh taşını düşürüp Zelkova bonusumuzu alacağız. Zelkova bonusunu aldıktan sonra kıymetli dostlarım zırhımızı da şu an uğraşıyoruz. Teoman'ım sağ olsun altı yedi ve Efsun katmanı için yine yardıma geldi. İmdadımıza yetişti. Biz bayağı bir uğraştık. Bir on K'lık altı yedi ve e, Efsun'a uğraştık ama olmadı. Teoman'ım şu an uğraşıyor.
Zırhın biraz artısını halledersek, güzel bir tılsım alırsak e, bir şeyler yapabiliriz. Bu arada bir sürü biliyorsunuz işte Jedit Farm falan yapıyoruz. Sonunda bir çift tamlı ürünümüz oldu. Çift tamlıklı bileziğimizi tabii ki artılarını basacağız ve güzel bir bileklik haline getirmeye çalışacağız. Çünkü Yohara'da tamlık her şeyden önemlidir. Bir de e, kurtumuzun tılsımını şamana geçirmeyi düşündük arkadaşlar. Kurtumuzun çünkü tılsımı çok güzel. Buz, karanlık, toprak ve savunma. Bu mükemmel tılsım aynı zamanda şimşek gücüyle birlikte olduğu için şahane bir tılsım. O yüzden tılsım olarak da buna geçtik dostlarım. Bunu da belirteyim. Öbürü elli büyü S T R'ydi ama hem efsun bakımından daha kötüydü hem de şimşek gücü vermiyordu. O yüzden bu tarz güçlenmelerde yaptık. Bunu da inşallah adam edeceğiz. Arkadaşlar Teoman'ım da makara bir adam. Burada da zaten makarayı görebilirsiniz. beş kükreme büyü S T R ve buz direnci olabilir Teoman'cım demiştim. Ali'cim dedi ne istiyorsun bir söyler misin dedi. Ha sen şunu istiyorsun dedi. İtemi yansıttı. Arkadaşlar Efsun kısmını zaten herhalde Efsun kısmını arada halletmiş bile onu, fındık fıstık demiş. beş kükreme yani olabilecek arkadaşlar en iyi altı yedi geldi bizim için. İnanılmaz değer arttıran bir altı yedidir. yüz iki yüz wonluk bir altı yedidir. Çok kıymetli bir altı yedidir arkadaşlar. Bunun yanında üst Efsun'da Netis, Alastor efendime söyleyeyim. E, o tarz farmlar için çok iyi. yirmi büyü hızı, ejderha yardımı bir şaman olduğumuz için bizim için çok kıymetli. H P, rüzgar, şimşek ve büyü hızı sentezinin yanı sıra alttan da kükreme geldi. Mükemmel bir ürün oldu. Bu ürünün artık tek eksiği artısı. Artı yedi. Yetmiyor. Beni doyurmuyor. Artı yedi. No no no. Oraya bakacağız. Dostlar Teoman'ın bir yanında bekliyor acil durumda. Ama biz de biraz bir deneyelim. Yani bakayım dedim bileklik ne durumda. Ee, ne istiyoruz biz bunu arkadaşlar? Tabii yine şimşek öncelikli. Ee, şimşek yanına ne istiyoruz bilmiyorum bilekliği aslında. Rüzgar, ateş var. Güzel element geldi. üç elemente de dururuz tabii. Ee, ateş yarı rüzgar geldi. Yine çift element geldi. Elementten sanki bir şeyler gelecek gibi. yirmi ölümsüz on delici. Valla on delici hani çok kötü olmaz herhalde ama şimşeksiz olmaz. on beş şimşek kesin yakalamamız lazım. Ateş geldi on. Ee, büyü hayvan geldi. H P geldi. Ateş rüzgar geldi. Ateş rüzgarın üçüncü gelişi. Delici şeytan ork geldi. Ee, bir, bir bok gelmedi ya. Şimşek göremedik bile. Zelkova'mızın taşını düşürdük dostlarım. Yani bu, bu gerçekten çok inanılmaz bir güçlenme. Zelkova çok çok büyük bir güçlenme. Zırhı da hallettiğimiz senaryoda e, çok rahat çarımız Aura'ya dayanır diye düşünüyorum. Zelkova'nın da verdiği güçle. E, Teoman'ın bu arada boş durmuyor. Teoman'ıma çift tamlık bileziğe biraz uğraştıktan sonra verdik. Teoman'ım nereye kayboldu lan? Bileziğimizi halletti. Bileziğimizi de gösterelim. Çok çok aşırı abartı bir şey gelmedi. Bakın arkadaşlar Aspavaras Abone oldu. Siz de Twitch'e bekliyoruz. Ee, sohbetimize daha da değer katmanız için sizleri de aramızda görmek isteriz inşallah. Ee, YouTube camiam. Arada bana kızıyorsunuz, çok sevmiyorsunuz ama bir yandan da, da tabii ki bir sürü sevenimiz var. Ee, yıllardır yayındayız, YouTube'dayız. Ee, bunlar da tabii sizin sayenizde. Ee, hatalarımız tabii illaki oluyor. Ee, on beş şimşek bin beş yüz C P arkadaşlar. Öyle hani ağız sulandıran bir bilezik değil ama yeterli bir bilezik hoca. Yani çok da bir şey aramıyoruz. Bilezikte hani on delici ne kadar yarayacak? Tam oran şimşek, yanına da E P var. Güzel bir E P var. Gayet yeterli. Tabi bunun artısı martısı halledilecek. Vallahi eldivene gireyim dedi Teoman'ım. Eldiven de kötü bir ürün değil de on iki zeka eksiği çok yüksek bir zeka eksiği arkadaşlar. Buradan da bizim biliyorsunuz on iki zeka eksiğimiz var. Yani yirmi dört zeka eksiğimiz var aslında. Çok çok büyük bir zeka eksiği. Bilmiyorum ne yapacağız. Bir yola girdik artık. Yapacak bir şey yok. Bir yola girdik. Ee, yolumuzun adı eldiven yolu. Hadi bakalım bismillah diyelim. Başlayalım dostlarım. on iki tamlık kesin görmek istediğimiz bir Efsun. Ee, bunun yanına on iki zeka istiyoruz. Ee, on iki tamlığın yanına. Valla başka ne görsem geçeceğim herhalde. on iki tamlık olmayan bir Efsun'da durur muyum bilmiyorum. Ee, çünkü patron Beci'de var ya arkadaşlar, hani on iki çeviklikli Ali'cim ninjalık bir şeyler geldi diyebilirsiniz ama ninjalık bir şey de çok yaramaz diye düşünüyorum. O yüzden bizim için on iki tamlık kesin olmazsa olmaz. Şu ana kadar tamlık göremedik galiba. Evet, yani Efsun'un neredeyse yarısı bitiyor ve tamlığı göremedik. Tamlığın tam oranını istiyoruz. Bunun yanına <laughs> tabii ki bir de on iki zeka istiyoruz. Kolay bir Efsun değil ama inşallah elit, elit bir şeyler gelirse de inanılmaz para eder arkadaşlar. Yani on iki zeka, on iki tamlık, on iki çeviklik, on iki güç gibi, yani bu tarz agresif bir üründe çok deli para eder. Hala tamlık göremedik bu arada. Yarısı bitti Efsunların. Ee, tamlık göremedik. Birazcık burası üzücü. Hala herhalde göremedik tamlık. İlk defa zeka mı gördük bilmiyorum. Ee, güç geldi. Çeviklik geldi. Bayılma geldi. Düşüş geldi. Canlılık geldi. Ee, ben, ben mi körüm? Oğlum hala tamlık gelmedi mi lan hiç? on iki zeka geldi ama on iki tamlık eksik. sekizde bayılma var aslında. Güzel bir yan Efsun. Ama tamlık kırk Efsun'da tamlık görememek biraz modu düşürür mü? Bu ne ya? Sen nesin oğlum? Biraz bir chatle konuşacağız. Bilmiyorum. Dostlar kızmayın bize. Kurtumuzun bu arada hani kurtu düşünenler olacaktır. Çünkü Twitch tayfada <clears throat> çok fazla kurtu düşündü.
Kurt'un zaten altı yedisi yedi metin. Ve Kurt'un itemi zaten on iki tamlık, on iki çeviklik ve çift absorbesi var. Hem S P hem E P absorbesi var. Hani Kurt'un efsunu bundan net iyi. Bir de onun metni patron getirip bunun patronu da metin mi getireceğiz falan filan. Zor iş. Maalesef bu çok elit değil yani. Herhalde e, altı güç yerine altı zeka olsa bile kalabilirdik ama bu hale olmayacaktır. Umarım çok pişman olmayız. E, kötü bir efsun kesinlikle değildi. Hani bunu da belirteyim. Kötü bir efsun kesinlikle değildi. Umarım pişman olmayız. Ben biraz Twitch'te de çok çıtır Twitch'te de atacağım. Sonra Teoman'a salacağım. Umarım Teoman bir şeyler yakalar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. kırk bin abone olmamıza çok az kaldı. beş yüz altı yüz kişi kaldı. İnşallah e, kırk bin olmamızı sağlarsanız çok çok e, şey olur, müteşekkir olurum. Siz de bu iş e, nasıl isterseniz diyelim efendim. E, kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.